Maaşına yansıtarak.
Bir Arap yatırımcı şirketi burayı toprak sahibi yaptı. Ama bu arada e, Türk inşaat firmasıyla anlaşarak buranın satış sözleşmesi altında insanlara satılmasını e, devrettiler. Ve bu arkadaşlar e, tabii o nazaran biz araştırarak satış sözleşmesi arasında olduğu için belirli bir kısımlarını ödeyerek bu insanlarda altmış iki tane daireyi aldık biz. Yani herkes altmış iki kişi ayrı ayrı daireler alındı. Yalnız e, pandemi dönemiyle Arap Türkiye'ye gelmediği için e, bugün yarın gelecek diye bizi oyaladılar. Sonuçta Arap e, müşterisi burada alınan peşinatları kabul etmiyor. Yani ben diyor o firmada tanımıyorum. E, tanımıyorsunuz da yani bunlarla aranızda sözleşme var, kendiniz getirmişsiniz, burada insanlar şahit. Onun neticesinde e, bize farklı fiyatlar çıkardılar. Yani ekspertiz raporunda devletin verdiği e, fiyat dört yüz T L, kendiler özel çıkarmışlar beş yüz yetmiş bin T L. Bize diyorlar ki beş yüz yetmiş bin T L'de alırsanız biz bu tapuları size veririz. beş yüz yetmiş T L'den aldığımızı farz edelim. Verdiğimiz para ne olacak? Onu da düşmüyoruz.
Ne kadar vermiştiniz?
Ben yüz altmış bin lira para verdim.
Onu kabul etmiyorlar mı?
Kabul etmiyor. Burada üç daire peşin veren arkadaşlarım var. kırk bin lira veren arkadaşlar var. altmış bin lira veren arkadaşlar var. Burada herkes mağdur durumda.
Kaç mağdursunuz böyle?
Bu altmış iki mağdur vardı. on tanesinin tapusu verildi bir şekilde ama şu an elli iki tane mağdur var.
Tahmini söyleyebilir miyim?
dört buçuk beş milyon gibi düşünüyoruz.
Bir para toplandı.
Çünkü tabii tabii herkesin elinde zaten belgeleri var.
Arap iş adamının yaptığı sözleşme değil mi bu?
Sözleşme, evet.
Ne?
Yani o zaman
dört yüz dediler, altmış kapora verdim. Henüz daha tapumu alamadım, mağdurum yani.
Ne zamandır bekliyorsunuz tapunuzu?
Bir yıldır işte, bir yılı da geçti. Bu Nisan'da ben tapumu almam gerekiyordu.
Peki yetkililere sorunca ne yanıt veriyorlar size?
Vallahi Global diyor ki Arap gelecek verecek, sonra bir avukat geldi, işte fiyatlar yükseldi bilmem ne, bir kaos. Şimdi ne yapacağımızı şaşırdık yani. Bakalım.
Biz parayı verdik, işgal ettik onu diyorlar.
Öyle diyorlar, öyle mi?
Yani bir üç daire parasını peşin veriyoruz ama işgalci durumuna düşüyoruz. Bunun izahı yok. Yani gelen işte şeylerden dolayı gene bak kaymakamlıktan işgalci olmadığımız belli. Ama her gelen ayrı bir şey söylüyor. Herkes birinin üstüne itiyor. Herkes biraz fiyat koyuyor.
Satın aldığınız evde işgalci konumuna.
Yani satımı, satın aldığımız evde işgalci konumuna düştük.
Yani evimiz var diyemiyoruz şu anda. Parasını ödemiş olduğumuz halde, yani alacak verecek olmadığı halde.
Siz kaç daire almışsınız? Ne kadar vermişsiniz?
üç daire parası bin iki yüz lira para vermiştik.
bir milyon iki yüz bin lira para verdiniz.
Evet.
Ama tapularınızı alamıyorsunuz.
Tapu alamadık hiçbir şekilde.
Firma burada satış yapıyor. Bunun yetkisi olduğunu bize onayladı. E biz de daireleri bu firmadan aldık. E dedik ki yani biz tapularımızı bekliyoruz. altı yedi ay oldu. E, dedi ki pandemiden dolayı gelemiyorum dedi. Bir bahaneler uydurdu. Sonra illegal şekilde şirketler devre, başkasına devretti. O başkası geldi dedi ki ben o paraları dairelerinizi vermem. Üstüne fark koyar veririm. İşine gelen alsın almasın gibi falan. Böyle bir mağduriyet yaşıyor burada yaklaşık kırk kişi. Ee, Hanifi'nin e, İstanbul'a gelemediğini duyduk biz. Yani bu e, mal sahibinin, Arap denilen kişinin. Fakat İstanbul'da olduğunu öğrendik. Yani burada tamam bir tamamen bir işgüzarlık var. Yani bu satıcı firma, e, mal sahibi ve avukat arasında bir entrika dönüyor. E, işte bunun da mağdur olan da bizim gibi kırk kişi.
Mağdur olan da siz oluyorsunuz. Sizin ne kadar ne kadar vermiştiniz kapora?
Ya biz çok büyük bir kapora vermedik. otuz bin lira verdik ama insanlar bir milyon, yüz elli bin, iki yüz bin, beş yüz bin kapora verenler var yani burada.